bin dokuz yüz iki yılında Üsküp'te doğmuştur. Babası İstihkam Yarbayı Salih Hulusi Bey, annesi ise Ayşe Refiye Hanım'dır. Ailenin dört kızından biridir. Ailesi Meşrutiyet'in ilanından bir yıl sonra İstanbul'a göç etmiştir. Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde çağdaş bilimin öncülerindendir. Kimya mesleğini Türkiye'deki ilk kadın öncüsü olarak kabul edilir. Darülfünun'da fen bilimleri eğitimi alan ilk kadınlardandır. Sorbonne Üniversitesi'nde doktora derecesiyle mezun olan ilk Türk kadınıdır. Fizikçi Feza Gürsey'in ve psikiyatrist Deha Gürsey'in annesidir. Remziye Hanım Davutpaşa'daki üç yıllık mektebi iptidaiyi bir yılda henüz dokuz yaşındayken tamamladı. Daha sonra İttihat ve Terakki Mektebi ve Emirgan İnas Rüştiyesi'nde devam etti. Çok sevdiği Türkçe öğretmeni İstanbul Darülmuallimatı'na transfer olması üzerine öğrenimini bu okulda sürdürdü. Sınıfın iyi öğrenciler arasında yer alan Remziye Hanım, küçük sınıflardaki öğrencilere geometri ve matematik dersleri verdi. on beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde okulun Darülfünun'a hazırlanmak üzere oluşturduğu iki sınıflık bölümden birincilikle mezun oldu. Darülmuallimat'tan mezuniyetinin ardından Darülfünun'un kimya bölümüne kaydını yaptırdı. Kız öğrencilerin erkek öğrencilerden ayrı saatlerde ders aldığı bu dönemde kimya bölümündeki üç kadın öğrencilerden birisiydi. Kimyayı seçme nedenini bir röportajında fen derslerinde kanunlarda olsun, buluşlarda olsun hep yabancı isimler görmek beni kahrediyordu. Fen alanında bir tek Türk ismi görmemenin ezikliğini bu dalda başarılı olursam giderebilirim sanıyordum cümleleriyle açıklamıştır. Bakü'de açılacak bir okulda öğretmenlik yapmak üzere İstanbul'dan kadın öğretmenler talep edilmesi üzerine hocalarından Sarıklı Vehbi Bey himayesinde beş okul arkadaşıyla birlikte on beş Aralık bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan ayrılıp Azerbaycan'a gitti. Sovyet Rusya'nın Azerbaycan'ın bağımsızlığına son vermesine kadar bir erkek lisesinde ders verdi. Orada bir kız öğretmen okulunun açılmasıyla ilgili verilen bir toplantıda Yüzbaşı Doktor Reşit Süreyya Bey ile tanıştı. yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmide onunla evlendi ve aynı yıl eşiyle birlikte İstanbul'a döndü. Ertesi yıl oğlu Feza Gürsey'i dünyaya getirdi. Türkiye'de Türk Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği bu dönemde Çukurova bölgesinin Fransızlardan geri alınması üzerine kendisi Adana'da Darülmuallima'ya müdür olarak, eşi ise Kolordu doktoru olarak tayin oldu. Bir buçuk yaşındaki oğlunu annesine bırakarak Adana'ya gitti. Cumhuriyet'in ilanından sonra istifa etti ve tedavi amaçlı olarak Paris'te bulunan eşinin yanına gitti. Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde kimya eğitimine başladı. Langevin ve Madame Curie gibi birçok tanınmış bilim insanının öğrencisi oldu. Eğitiminin ikinci yılında Milli Eğitim Bakanlığı bursundan yararlanma hakkı elde etti. Pasteur Enstitüsü'nü takip ederek biyokimya sertifikası aldı. Doktorasına başlayacağı dönemde bursu kesilince Erenköy Kız Lisesi'ne kimya öğretmeni olarak atanınca yurda döndü. bin dokuz yüz yirmi dörtte kızı Deha Gürsey'i dünyaya getirdi. bin dokuz yüz otuz yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurt dışı doktora bursundan yararlanarak doktorasını yapmak üzere yeniden Paris'e gitti. Eşinden boşanan ve Paris'e çocukları ve kardeşiyle giden Remziye Hisar bin dokuz yüz otuz üç yılında doktora tezini tamamlayarak Türkiye'ye dönmüştür. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında İstanbul Üniversitesi'nde kimya ve fizik kimya dersleri verdi.
bin dokuz yüz otuz altı yılında bir süre için üniversiteden ayrıldı. Hıfzı Sıhha Müessesesi Farmakodinami Şubesi'nde kimya mütehassısı görevinde bulundu. bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Okulu Analitik Kimya ve Toksikoloji Kürsüsü'nde görev yaptı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Kimya Kürsüsü'ne atandı. bin dokuz yüz elli beş yılında Fransa'da Official Akademiye nişanına layık görüldü. bin dokuz yüz elli dokuz yılında profesör oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında emekliye ayrıldı. Yaşamını İstanbul'da Anadolu Hisarı Otağtepe'de ailesinden kalma konakta sürdürdü. bin dokuz yüz doksan bir yılında TÜBİTAK Hizmet Ödülü aldı. Oğlu Feza Gürsey Nisan bin dokuz yüz doksan ikide yitirdikten sonra on üç Haziran bin dokuz yüz doksan ikide hayatını kaybetmiştir. Dördü çeviri olmak üzere beş ders kitabı yayınlamış, ayrıca kimya dalındaki buluşlarını içeren on altı bildirisi Fransa'da yayınlanmıştır. Uluslararası bildirileri arasında yer alan Siirt Dağları'nda yetişen bir bitki türünün etkilerini içeren buluşu Fransa'da yayınlanarak bilim dünyasına tanıtılmıştır. bin dokuz yüz yirmilerden itibaren şiir yazan Remziye Hisar'ın bazı şiirleri Bir Kadının Sesi adlı kitapta bir araya getirerek yayınlanmıştır.